Herkesin bildiği ve milyonlarca kişinin kullanmış olduğu sosyal medya uygulaması olan TikTok yedi ülkede yasaklanmıştı ve bu yasağa bir yenisi daha eklendi. Çünkü çocukların zihinsel gelişiminin olumsuz etkilendiği söyleniyor. Biz de bugün vatandaşlara sizce bu ülkede de TikTok yasaklanmalı mı diye sorduk.
Yani TikTok hakkında görüşlerim aslında olumsuzdu daha önceden ama şu an daha olumlu e, şekilde. Yani e, insanları biraz hızlı tüketime alıştırıyor. Çağımız malum hızlı tüketim çağı ve bu da gayet körüklüyor. Bu Reels'ın da popüler olmasıyla birlikte çok fazla kullanılan bir şey. Ama yasaklanması gerektiğini düşünmüyorum kesinlikle. E, yani çünkü yasaklanarak bir şeyle mücadele etmek çok anlamsız. Bunun zararlı yönlerini ve daha nasıl uygun kullanılabileceğini anlatabiliriz insanlara.
TikTok gibi şeyleri internetten zararlı, çocuklarımıza zarar verecek, beyin gelişimlerini etkileyecek bütün yayınları engel, engellenip ya da kalkılması ya da şifrelenmesini istiyorum.
TikTok bizim ülkemizde kapatılmalı. Ya kapatılmamalı da aslında. Ya güzel içerikler paylaşanlar var ama yani çocuklar için uygun değil.
Bence yasaklanmalı TikTok.
Peki neden?
E, çocuklara göre uygun değil bence.
Çocuklara çok zarar vericidir. Yani yanlış yollara sevk ediyor ne yazık ki. Yasaklanmalı. Yani çocukların gelişimini etkiliyor ve her türlü yani etkiliyor. Dersine çalışamıyor. Yani okuluna gidemiyor. Yani onun için de yasaklanmalı.
TikTok olmazsa bizim halimiz mahv. Yani günün yarısı TikTok'ta geçiyor. Kapandı mı biz de ölürüz.
Tabii ki yani tabii kötü etkilenir. Ee, olmasın daha güzel.